Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizler arkadaşlar yeni bir oyuna başlıyoruz. Adı ne biliyor musunuz? Dım dım dım. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. İkincisi çıktı. Ben daha yeni bire başlıyorum. Aynen kanka. O yüzden biraz şey. Şimdi başlayalım. Bölümler ne var? Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, final var. Oğlum bu oyun çok kısa ama. Ha, belki bölümler uzun olabilir. Şimdi yeni oyun diyorum. Evet diyorum. Aha da başlıyoruz. Şimdi düşünsenize ben oyunda bayağı bir gelişiyorum. Sonra bir bakıyorum. Yanlışlıkla yeni oyun basmışım. Neyse ben zaten o tür sıkıntıları çözüyorum. 2 milyon saat olsa ben yapıyorum yani. Aha. Çocuk koşuyor. Cacık. Cacık koşuyor. Bu biziz herhalde. Biz de bizim top herhalde. Niye bir yaz topu yani sahil topuyla futbol oynuyoruz anlamadım. Şimdi bu biziz aynen. Bak bak hoppa. Neyse biz topu yakalamamız gerekiyor. Topa koş. Abi top gitti ki. Hop, ama ayak hareketleri çok iyi. Baba nasıl futbol oynuyorum neyse. Gel lan buraya. Aha bir sinematik girdi. Bıyıklı amca varmış bu oyunda. Kulağım çınladı. Dur biraz daha altımıza yapmak için biraz da ses açtım. Ne yapıyorsun oğlum? Çocuk mu gömüyorsun orada? Bak bak. Tipsize bak. Gitme lan oraya. Oğlum gitme oraya bak. O ne oğlum? Oğlum sen ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Lan niye kaçamıyorum ben? Deli mi bu oyun lan? Şu çığ sesi aşırı şey ya. Yok artık oğlum. Çocuğun da öyle yapmazsın. Hadi sen kötü müsün iyi misin? Ben bunun hikayesini bilmiyorum ki ben böyle diyorum acaba ya. Bir de bunun Hide and Seek varmış. Hide and Seek'i hiç bilmiyorum. Şimdi bu bizim evimiz değil mi? Orası. Kafayı yemiş sıfır IQ'lu bıyıklı komşunun evi değil mi? Orası. Bizimki bu. Ay de benzemiyor zaten. Şimdi evimizi bir dolaşalım. Evimizde neler var? Evet bu var. Lan niye alamıyorum? Ah. Nereye fırlatacağım? Cidden bu tuşla mı fırlatıyorum?
Ah, neyse. Oyun başladı mı? Benim amacım bu. Bir kafayı yemiş sıfır IQ'lu bıyıklı komşunun evine girmek mi? O ne lan? Oğlum adam kendi evinin camını kırıyor. O bana mı bana geliyor? Oğlum ben bundan nasıl kaçacağım? Ben evime kaçıyorum. Buraya gelemiyor mu? Tamam o zaman niye? Dur ben evimden biraz kutu alacağım. Videodan önce biraz evi dolaştım. Aç lan kapıyı. Ama kapı açılmıyor he. Tamam bunlar mı gerekiyor? Oğlum yapamadım ya. Öf. Gidecek bir yer bulamadım. Aa, eve mi gidelim? Tamam şunları at. Şunu at. Elimiz bir boşalsın yani. Selam komşu. Ben geldim. Çekmeceleri karıştırıyorum. Kimlik bulursam çalarım. Buraya gri anahtar gerekiyor. Şimdi hayatımızın... Ay. Lan geliyormuş. Bilmiyorum ki bu diye ses ne? Ya alalım. Bunlar gerekiyor. Dur bakayım. Biz bunları madem fırlatabiliyoruz. Hayır oğlum olmadı. Tamam gel gel sen. Abi valla kafasını kırdım adamın. Dur dur. Kutu ne? Ben şu Hello Neighbor'la artık oynamak istemiyorum. Git be. Vallahi sıkıldım. Abi biraz sinirlendim ha.
Oğlum ben niye zıplayamadım orada? Bak geliyor. Hemen sesini mi açmam gerekiyor? Adam orada kaldı lan. Adam gelemedi bile. Oğlum, onu da mı oraya koymam gerekiyor? Ama yuh. Oğlum bir dur, çıkamıyorum. Ne biçim oyun lan bu? Ah tamam. Şimdi bu neden bir tanesini alıyorum. Ah tamam. Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım ama. Neredesin ya? Çok yakın hissettiriyor bak. Bu herhalde buraya açıyor. Ne gerek varsa. Ya da bir... Ne oluyor dedim lan bir anda. Lan da az önce beni... Ne yaptı o? Bir şeyle çekti mi lan beni az önce? Bak bak nasıl geliyor hemen. Bak çatıdan atladım hemen fışk diye geldi. Şimdi bu nereye? Anahtarı. Burada falan burada bir şey mi yok? Burada bir şey olmaz ki. Araba. Bak şurada kilit var. Aa? Oğlum ne işime yarayacak lan bu? Tamam herhalde bununla işim bitti. O yüzden haydi görüşürüz. Tamam hiç kimse böyle yapmadı bu oyunu ama ben yaptım. Oo. Şimdi ben bu kutulardan ne yapacağım? Aynen tek sorun bu benim. La oğlum bir dur. Ha dur şunu atmam gerekiyor. Bu uyumlu değil. Tamam şunu al.
Oğlum bu geldi bana. Bu ne? Oğlum crowbar gelmiş ya. Oğlum nasıl gördün ya? Orada bir tane maymuncuk var. Onu almam gerekiyor galiba. Ya da oranın anahtarı o maymuncuk olabilir ve orada bir tane İngiliz anahtarı var ve onu çekemiyorum. Çünkü o oraya takılmış herhalde, içeri girmem gerekiyor onu almak için. Sen eve gir. Al yürü eve gir. Eve gir. Tamam da kanka bu ne işime yarayacak? Hiçbir şey yaramıyor. Bak ciddiyim şu anda. Bu hiçbir şey yaramıyor. E ben boşu boşuna crowbar mı aldım? Oğlum bir eve git ya. Eve girer misin? Ah tamam, teşekkürler. Hayır ama oradan dolaşıp gitmeyeceğim. Ha tamam. Bak adam camdan giriyor ya. Geliyor mu lan? Tamam. İş bitti mi şimdi? Şimdi senin dışarıda olman gerekiyor. Ve bu beni biraz üzüyor. Aynen kanka bu arada. Tamam. Burası sonuna kadar saklanabilirim ama. Evet ama. Tamam ben böyle beklerim. Tım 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 tım. Dum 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 dum.
Bak geliyor yine. Uy. O ses ne lan? Abi vallahi çok korktum bu arada. Nereden geldin lan? Arkadan merdiven var. Herhalde merdiven kırmızı anahtarı çıkıyor. Kırmızı anahtar da çıkışa çıkıyor. Aynen kanka, çok mantıklıyım. Çıkışa çıkıyor. Niye alkış yok bana? Ya onu eve sokmam gerekiyor böyle. Alıp şok diye sokmam gerekiyor onu. Ben burayı açasım da beni gör. Ben yürüyerek kaçarım. Adamdan şu an bildiğin yürüyerek kaçıyorum. Oğlum bu ne? Adamdan yürüyerek kaçtım. Biz biraz Hayır. Eve gir lan. Görme beni. Şunu kapat. Şöyle. Elektriği kapattım herhalde. Oha! Tam nereden gördün? Oha. Neyse oğlum, en azından karakteri hafiften hızlı yapmışlar Hello Neighbor'dan. Yani 3 IQ birincisi eksi 3 IQ'lü bıyıklı ustadan. Biz buna bir isim koyalım ya. Ne olsun bunun ismi? Bu Hello Neighbor'ın ismi. Yok artık ama eve gir, eve gir. Allah'ım inşallah eve girer. Amin. Dünya bir dakika, kırmızı anahtarı alırsam eve girmek zorunda kalıyorum. IQ fışkırıyor benden de. Aç şunu, nasıl açılıyor ha? Ha şurada. Hemen al. Buradan kaleden çıkabiliyor muyum? İşime yaramayacak olan bu var. At gitsin bunu. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, ben şimdi buraya bir sandalye yüzünden mi gelemedim? Oğlum Türk öğrencileri bir kırarsın kapıyı girersin içeri. Bu nasıl bir şey ya?
Beni yakalayabilecek mi? Oha! Bu kafayı yemiş. Neredeyim lan ben? Kanka bu oyuna... Oğlum neredeyim ben? Ay! Çeker. Oğlum biz daha 5 dakika önce bu arabadan... Oğlum. Aga. İyi misin lan? Abi helal. Küçük bir hikayesini dinlemiştim ben. Burada karısı falan ölüyormuş. Burada mı ölüyor bu? Neyse. Exit var. Biz exit'ten çıkalım. Bu bizim işimiz değil yani. Ne yersin sen? O ne lan? Ha, elini yıkıyor. Ben içeri şu an girseydim çıkabilirdim ama ha, beynim yok. Ben seni kesmedim lan senin. Çık lan dışarı, oturma. İblis oyun kafayı yedi oğlum, ben elektriği kestim. Sen niye çalışıyorsun? İçeri girmekten korkmuyorum oğlum. İçeride diye korkuyorum. Aynen kanka, çok mantıklı. Kaçtın mı? Kaçtın mı yani? Bodrum'dayız. Bunlar ne? Basket. Neyse arkadaşlar, isterseniz sonraki bölüme, ya sonraki Hello Neighbor bölümünde devam edelim Bodrum katına. Hadi, haydi benden görüşürüzler. Oğlum dur lan, video kapatacağım.